Hastalarımızın dişleriyle ilgili estetik şikayetleri, rahatsızlıkları varsa, güldükleri zaman e, gülüşlerini beğenmiyorlarsa, diş etleri gözüküyorsa veya çapraşıklıklar varsa o zaman hastalarımızın gülüşlerini onların arzu ettiği şekilde zirkonyumlarla, çünkü zirkonyum daha çok estetik işlemlerde kullanıyoruz, veya metal destekli porselenlerde ki yine metal destekli porselenleri de zirkonyum kadar estetik yapabiliyoruz ama aralarında ufak farklar var. E, hastalarımızın gülüşlerini onları memnun edecek şekilde değiştirebiliyoruz. Bu noktada hastalarımızdan gelen sorular oluyor mu?
Hocam genelde hastalarım şey diye soruyor. Gülüş dizaynı nasıl yapılır? Herkese aynı mı yapılıyor?
Şimdi gülüş dizaynı için birçok kriter var. Hastamızın gözleri arası mesafe, güldüğünde e, dudaklarının açılma miktarı, bütün e, bu kriterleri biz göz önünde bulunduruyoruz. Mesela diş boyutlarını hastamızın yüzüne göre belirliyoruz. Diş boyutlarının birbiri içinde oranları var. Bunları yine hastamızın çene büyüklüğüne göre belirliyoruz. Örneğin hastamız güldüğü zaman burada da görebilirsiniz. E, alt dudak ön kesici dişleri ve köpek dişini teğet geçmeli. Ama hemen yanındaki kesici dişlere değmemeli alt dudak. Bu şekilde diş arası boyutları, bir dişin diğer dişten ne kadar küçük veya ne kadar büyük olacağını planlıyoruz. Ayrıca yine gülüş dizaynında hastamızın eğer güldüğünde şu şekilde gülüşünün bittiği yerlerde karanlık üçgenler oluşuyorsa ve eğer çenesi buna imkan veriyorsa dişleri hafif dışarı açarak bu karanlık üçgenleri mümkün olduğunca küçültmeye çalışıyoruz ama burada hastamızın sadece ön dört dişinde bir değişiklik yaptığımız için arkalara hiç dokunmadık. O yüzden karanlık üçgenler aynen olduğu gibi duruyor. Ama arka dişlere de bir işlem yapsaydık karanlık üçgenleri mümkün olduğunca azaltmak, yani dolu dolu bir gülüş sağlamak için e, dişleri biraz daha dışarı doğru aksını değiştirerek yapacaktık. Ve hastamızın çok daha estetik, çok daha güzel bir gülüşü olacaktı. Ama bu gülüş de tabii ki hastamızın eski dişlerine göre çok daha güzel olduğu için hastamızı mutlu ediyor.